Fişi çıkarıp taktık. Dosya aktarımı. Şimdi doğru gidiyor. Hıza bakalım. Fena değil. Hazırlanıyoruz. Hanım hazırlan dememe zorladı. Duyulmuştur. Evet, kapattık. Çıtımız çıkmıyor. Işığı da kapatıyoruz. Ayın her bugününde zaten çıkıyorsa o gün erken var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu anahtar deliğinde bir zorlama var.
Bir saniye, bir saniye. Niye çıkmıyor? Çıkar.
İşte bir zorlama var.
Tamam, çıkar bana.
Yağlamamız lazım. Çünkü zorlama oldu tahminen. Maymuncuk. Açık penceremiz hazır. Her zaman burada. Fakat panjurda kedi yok. Buralarda da kabızın izini göremiyoruz. Çişlerdir o zaman. Kokuları yetiyor. Bir saniye ya. Tabii ki var. Buyurun, bu şeyle kabız ettiler. Sinekler toplanıyor. Farklı farklı yerlere. Dur bir saniye, o bok büyüsünü kaldıracağım. Devasa bir hayvan besledi. Burada da var mı o zaman? Islak. Çiş çiş çiş. Buraya sokup burada da var. Tozla örtük. Evet, başka yere yaptırdın mı bok deccali? Burada da vardır. O bizi gördü, fırladı.
Yusuf oraya atsan bir şey değiştirmiyor ki arkadaşım. Direkten zaten senle ben yan yanayız.
Burası gölge gelmiyor.
O yüzden mi yapıyoruz?
O yüzden hatta ben kaldırıyorum onu oraya atıyorum diye anında fırladım.
O çay içiyordum ben ya. Sen merak etme.
Ana oğul olarak çay içiyordum ben diyor be. Çıktıklarını gördüm. Evet, temizle Yusuf. Şeylerin sinek saldığını çok iyi biliyor besbelli. Çünkü üstünde sinekler kistidiyatik ve diğer başka orhunluklar, kanser gibi. <laughs> Ve köpekliğimiz ışınlandı. Bu bokları kaldırıyor. Yeni bir hayvan sahibi olarak biliyoruz. Adresi belediye başkanının hayvanları sokmayın dediği yeri. Bokumuzu kaldırdı.
Çok fena ya.
Evet. Kaldıranlardan bunlar.
Aldın mı?
Şimdi desem belediye başkanı böyle böyle dedi. Poşet çıkaracağım. Ben kaldırıyorum. Çünkü bok kaldırdığını biliyoruz. Ben buraya çekiyor, daha fazla bok çekmemi istemiyor. Böyle nöbetçi ordu bunlar. Pat anında ışınlanıyorlar. Ve inanın o yönettikleri telefonlarla tümü hacker. Oyları çaldılar. Belediye seçiminde. Şaştığımız bokları kaldırıp oraya koyma Yusuf. Ha orada, ha orada. <laughs> Hayır, orası gölge, sinek üretmez. Ve bu şeytanın kellesi alınmıyor. Tek bir pislikle birkaç aynı noktalara kabız. İkimiz de. Tamam ya. Evet. Aynen böyle kaç videomda olsa da çıkar çıkmaz bok temizliğe böyle fırlama yöntemleri failini belirtmek için kaç videomda olsa da biz çay için çıktık. Çay falan yoktu orada. Ben çıktım diye çıktılar.
Ve tezgah hazır. Parkta. Burnumuzu uzatır uzatmaz. <laughs> Hemen hemen her çekiminde aynısı ben. Ne diyeyim ki? Benim tek yapabileceğim bu. Şeytanlıkları çekip tespit etmek. Fakat gücü olduğu halde bunun boynunu kırmayan böyle sadece yere baksın. Ateşin bol olsun. Ben davet etsem gel ulan erkek erkeğe bu işi halledelim diye cezayı yiyeceğim. Anında doktor raporu hazır, diğerleri gibi. Yani ne diyeyim ki, güçlü olup bunun boynunu kırmayanın ateşi bol olsun. Başka söyleyecek bir şey yok. Evet, bu Orhun senaryosu hiç değişmiyor be. Aynı şiir gibi yazılmış gibi. <laughs> Burnunu uzatır uzatmaz tıkırtı çıkaracaklar. Aslan kesiliyorlar, gözleri volkan kesiliyor. Tavandan indirecekler ha, deliye sindirecekler. Sonra sağına oldu hamster. Dolaplarına girdin mi bunu görüyorum zaten. Kitaplarını kemirdin mi? Hastanedeyiz. Tek bir hayvan görmedik. Ne kedi ne köpek. İşte zoruna giden bu. <laughs> Hoşlanmadığı şey bu. Yapılanlar kedi otlarından belli. Mühür vurmuşlar gibi. Ev demirlerin arası falan. Mis gibi hoş. Bu hastanede karşıma çıktı. Anam ter içindeyken, sancılar içindeyken, acilde beklerken. Oy, oy, kaka kaka. Ne yapıyorsun burada be? Sanki bilmiyormuşum gibi.
Sen ne yapıyorsun? Gaz var, serum yedim. Bağırsaklarda gaz var, o yüzden serum yedim. <laughs> Her zaman böyle iğrenç cevaplar. Çünkü anamın buraya gelme nedeni öyle şeydendi, bağırsak durumundan. Her zaman be şeytanın ta kendisi. Ben yeni bir kedi edindim ha, duyduk duymadık deme. <laughs> Yetmiyor gibi şimdiye kadar gördüğüm binlercesi. Evet, ben yeni bu seferki kara kedim şiirini yazacağım. Ve dünyanın fethi şiirini. Ve o bokları niye buraya atıyorum be? Evin önüne dur. <laughs> 6 günde oluşuyorlar parazitler. Bir güneş ışığında coşuyorlar. Kuluçkadan çıkıyorlar. Orası gölge. 2. Ve oraya bırakıyorum ki belki vicdanı olan emniyetten biri gelip numune alır. Fakat öyle biri yok. Öyle biri yok ve hayatta bulamayız. Hepsi şeyi yemiş. Ağzımı bozacağım şimdi. Ve bunu da bu tekrarı da tekrarlayayım. Ben karısı çocukları olan milli damat diyeceğim de bunlar kendini göstermeyecek. Mucize olur. Ben karısı çocukları olan milli damat mason diyeceğim de parkta bir tane nöbetçi beklemeyecek çıkışımız. Işınlanmayacak ama saklandığı yerden ilk çıktığımda görmedim boku kaldırırken. Etrafta tek hayvan göremiyorum yani. Mucize gibi bir şey. İşimiz bitti, gidiyoruz. Gayet rahat. Göndermedi. Bu ağaç çürümüş. Güzel. Evet, yürüyerek eve gidiyoruz. Bakalım hayvan gezdiren çıkacak mı karşımıza? Hiç zannetmiyorum. Bunların ana karargahı Adil Öksüz'ün mahallesine varmadan çıkmaz. Tahminim bu. Veya sokak hayvanı. Ha, bunu büyütmüş, bu elindekini. Baksana bir şey var yani.
Yusuf o bire bak.
Burnuna böyle bir kap koymuş. Alnında da bak bir şey var.
Yusuf o bire bak.
Ama kafatasında bir şey var yani.
Benim de.
Böyle şey koyuyorlar.
Ne diyor?
Kafatasına. Ameliyat edip kapak koyuyorlar. Ha? Öyle şeyde de gördüm ben. Bir belgeselde İnkalar da yapıyormuş öyle şey.
İyi.
İlk İnkalar var ya Güney Amerika'da.
Ne?
Öyle kapak koyuyormuşlar.
Aa, ne kadar hızlı gidiyor.
Yangın var. Veya ağacın tepesinde kedi. Bak Sultan II. Mahmut'un eşinin şeyi Meryem mezarı, türbesi.
Oldu. Bilmiyorum.
Sultan Mahmut'un II. Mahmut'un
Hatun, hatun, kim
hatun eşi yani işte.
Ya Sultan İlhan.
Nevnihal.
Bir saçlar
Bir Fatiha okuyalım. Ama çok öksürüyor. Bu yeni.
Yeni oldu.
Ne zaman başladı?
Bilmiyorum şimdi. Tozdan.
Ben niye öksürmüyorum o zaman tozdan?
Tozdan oldu şimdi.
Evet, biraz kist, hidyatik kurudu.
Halleri. Hallediyor ki okulu.
Belki öksürük o şeylerden.
Çünkü çok hayat.
Öyle pisliklerden bu ağaç ölmüş. Allah rahmet eylesin. Sıradakilerde yaya geçidini boyuyoruz pisliklere. Allah bunu gözüme sokmak için. Hepsinde var. Hiçbirini es geçmiyoruz. Bunun için buradan geçiriyor. <laughs> O yüzden. Tabii hızla geçen kamyonlar falan rüzgar yaratıyor. Allah'ın senin akciğerlerine, ciğerine kist, kanser. Sadece videoyu dolduruyoruz. Hala öksürüyorlar. Ha?
Asla sizi yapalım.
Ne yapalım?
O egzersiz yapalım.
Yok canım. Sen istiyorsan yap, ben bakayım.
Yok yok. Hiç yapabilirim. Ben bilmiyorum hangisini yap.
Eskiye göre temiz.
Bir tane.
Hayvan da yatıyordular oraya da. Güzel yapmışlar yani.
Evet ama bilmiyorum hangisi.
Evet, bu geçi sokaktan, caddede alacağınız ders bu. Hastalar hastaneye gidecekler. Yaya gitmeyin. <laughs> Allah muhafaza. Belediye başkanının dediği gibi. Girişe su kabı koyuyoruz buradan. Kargalar içindir, yok güvercinler içindir. <laughs> Yersin. Oo. Güvercinler de kirletiyor yani. O karşıya geçirdi kader bizi bu devasa bok için. <laughs> Yaya geçidine. Faili bok deccalinin kulları. Mahalleye yanaşıyoruz, tek bir hayvan gezdiren göremiyoruz. Parkımızda ise burnumuzu uzatır uzatmaz. Bir tane var Karacaahmet'in kapısının girişinde. Bir tane gördük. Evet, uyandı, uyudu, uyandı. Kaşınıyor. Çünkü parazit nasıl peki ondan yanına uğramak lazım. Kazım. Devasa bir it. Hayır, orada olacak. Ben hayvanat Zeynep. Hayır, onu orada bulunduracağım. Oraya yerleştireceğim. Bu kırma şeyi. Mezarlığın içi de kaynıyordur. Yuvalarımız orada. Çöplüğün orada. Çöp gibi. Aha. Çok güzel. Çok öldürürler onu, merak etme. Dokunma lan buna, başım belaya girer. Şu pisliğe bakın be. Küflü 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 kanser yuvası. Leş gibi kokuyor. Tekel anasını satayım. Tavuk çevirmecinin dışında bile yok hayvan. Ayrılmazdılar oradan. Kapakların üstünde de pislik yok. Eksik olmazdı.
40 kere.
Çok pis bu kapılar be.
Aynen eski kapakların üstündeki boklar yok. Hala tek bir hayvancı karşımıza çıkmadı. Yerlerde ezilmiş dutlar, erikler var. Hiç sinek yok. Hureyre yalancı çıktı. Ve erikler sinek topluyor. Hayır, boklarınızla geliyorlar. Gebelere döşediğiniz bu boklar mesela. Üstünde sinekler. Oradan çıkıyorlar be. Kuluçkaları. Aynen bu yağmacıların ekmeği ve cinayet silahları. Burada da var.
Sen git de şurada hanımına bir göğüs al, orada gitmeyek bir de lan.
Mahalleye yanaştıktan boklar azdı. İnşallah iki ayaklı boklar da azmaz. Evet, eve yanaşıyoruz. Yok mu bir köpek gezdiren? Hayret. Haber almadınız mı? Ağacın dibini yemle, simitlerle dolduruyoruz. Hayvanları sokmayın. Allah muhafaza. Çocuklar. Ne oldu? Kilitlendi düğme. Oo komşu selam. Maşallah bütün gün burada. Nöbetçi anasını satayım. Evet, bu ÇIKARKEN boku kaldırdı, bir tane yok. Mucize. Ne bu, sanki biraz koku var. Değil mi? Evet. Eski yöntemlere dönüyoruz.
Bu giriş kapıdaki pencereyi kapatıyor. Sinek girmesin diye. Koku yaratıyoruz. Aynen. Evet, ne yapalım be, bu şeytanı biraz gaza getirelim. Bahçeyi kontrol et çıkıyorum be. Çık. Kuşlar kusura bakmayın. Bir işim var. Çık anamla beraber. X hamster'ı aklınıza gelsin. Yenisi yok mu kargacık? Yok değil mi? Nöbet tuttun değil mi? Gece karanlıkta sen uyuyorsun, o zaman yapar. <laughs> Tamam, gireceğim birazdan, yemeğe devam ederiz. Ya burayı dağ yapacağım diye söz verdim, çok az yapıyorsunuz. Biraz daha çoğalt. Toksoplazmalı PKK'dır diye. Galiba su borusunu da es geçiyorsunuz be. Tekrar başlat. O geçmişte kaldı, unut. Pencerenizin önü. O geçmişte kaldı, unut. Evet, anında fırlama. Evet, annem bok. Komutanı, imparatoru. Dağ yapacağız lan, bok dağı. İçlerine geliyor yani. Belediye kaldırsın. Yoldan geçenlere tehlike. Ne oldu be? Yarım saat sonra açtı. Hala sayıyor. Vay anasını. Oo. <laughs> Evet. Sayfa üstümüz bu. Bursa'nın. Bir tane yan klip var. Nereden tahmin edin? Buyurun bakın.
Bu yan yatı. Tek bu. Başka yok. Tek bu be. 360 derece dönen yok mu? Oo, komşum selam. Maşallah bütün gün burada. Nöbetçi anasını satayım. Evet. Eve dönüşünde telefonuyla oynuyor. Bu giriş kapıda sinek girmesin diye. Koku. Evet. O bozuk. Suçlamamı destekler gibi çıt yok. Çünkü failleri. Ve sonra bir işimiz daha var. Başka merkeze gideceğiz. Tabii bilgisayar kapatışından falan haberleri olabilir. Ya da geride kaldı eylemi olabilir. Fakat görüntü belli. Biz bu mahallenin bok kralı ve kraliçesiyiz. Balkonumuzda güç gösteriyoruz. Koku var dedin, duyuldu, yöneticiye şikayet ettin. Evet, biz güçlüyüz. Bize kimse yapacak bir şey değil. Bu mahallede düşük ölen bebelere rağmen, kanserden ölen komşulara rağmen, çevrede dinmeyen selalara rağmen güçlüyüz biz be akbaba. Bu şeylerin arkasında o var diye düşünme. Yusuf birisi. Yoksa kapatırız. Paranoyak olarak. Çünkü paranoyaklar herkese zarar veriyor. <laughs>